Son vereceksiniz, daha fazla dinlemek istemiyorum.
Ah, ay.
Aa, ama anne lütfen. Aramızda gerçekten çok eğleniyorduk. Lütfen.
Ve oyuna devam etmek istiyoruz.
Evet.
Buldum. Biz üçüncü katta oynayalım. Böylece bizi kimse duymaz.
Ha? Ne?
Hı?
Ama bu evde üçüncü kat yok ki.
Hı. Bekle. Dört boyutlu uzatma küpleri. İşte böyle. Bu parçaları ikinci ve üçüncü katlar arasında yerleştirirsen istediğin kadar ilave kat elde edebilirsin.
Ya, ha? Hı?
Artık üç katlı bir evimiz var dostum.
Ne? Şaka yapıyorsun. Ha, evde yeni merdivenler var.
<laughs>
Ha? Hı. Ha. Vay canına.
Aha. İlk ve ikinci katlar arasında artık yepyeni bir odamız var Nobita.
Ha?
Burada istediğimiz kadar zıplayabilir, gürültü yapabiliriz. Ses alt kata inmez.
Evet. Artık istediğimiz kadar savaşabiliriz.
Hı hı.
Ha? Komşu çocukların sesleri buraya kadar geliyor. Gerçekten çok gürültücü çocuklar.
Doraemon saldırıyor!
Nobita savunma yapıyor.
Ay, ay,
Bu çok eğlenceli. Shizuka'dan bize katılmasını isteyeceğim.
Sonra görüşürüz.
E, tamam. E, aa, çok garip. Evimiz hala iki katlı Doraemon.
İlave kat dört boyutlu olduğu için bunu dışarıdan bakınca göremezsin.
Ne? Gerçekten çok ilginç. Neyse sonra görüşürüz.
Tamam.
Shizuka! Gerçekten çok eğlenceli. Sen de bize katılmalısın. Hadi hemen gidelim.
Evet, çok güzel bir gün Nobita.
Ha? Bu gürültü de ne böyle?
Civarda bir inşaat çalışması var. Keşke sessiz bir odam olsaydı.
Benimle gel. İkinci katta boş bir odamız var.
Gerçekten mi?
Ne?
<laughs>
Burası.
Vay canına, ne kadar temiz ve güzel.
Bu oda yeni inşa edildi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hmm, bir fikrim var. Gidip kendi arkadaşlarımı buraya davet edeceğim.
Hmm.
Sonra görüşürüz. Ay, ay.
Ha?
Dinle, küplere dokunma sakın. Elini sürersen bir şeyler ters gidebilir. Ne olursa olsun dokunmak yok. Beni anlıyor musun?
Ha? Bu gerçekten sinir bozucu. Doraemon dokunma dediği için dokunmamak için kendimi zor tutuyorum. Buldum. Bunlarla yeni katlar inşa edip kiraya vereceğim.
Kiralık odalar. Aylığı yüz yen.
Güzel görünüyor.
Ne yapıyorsun Nobita?
Aa, Suneo.
Kiralık odalar mı? Aa, ben de kiralayabilir miyim? Annem evde çizgi roman okumamı istemiyor. Bundan hiç hoşlanmıyor.
Elbette, neden olmasın?
Bu durumda dört kata ihtiyaç var. Burası üçüncü kat. Sen de bu odada kalabilirsin.
Burası güzel ve sessiz bir yer. Çok beğendim. Kirası yüz yen, öyle değil mi Nobita?
Bu da tamam. Kapının üstüne Suneo'nun adını yazdım. Oldu bu iş.
<laughs> Ha? Aa, hey! Aa, neler oluyor? Nedir bu gürültü? Aa!
Nobita'nın bahçe tepesi. Nobita Köşkü. Maison de Nobi. Dört boyutlu hayal ormanı. Ha? Cihan. Cihan! Hey! Beni duyuyor musun Cihan?
Neden bağırıyor? Buna ne gerek var ki? Oo.
Ah, hayır, e, bırak beni. Ah, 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 ah,
Bana da bir oda kirala. Eminim çok ucuz bir fiyat verebilirsin. İstersen kira bedelini şarkı söyleyerek de ödeyebilirim.
ah, ah. Beş katlı bir yer gerekiyor. Senin odan dördüncü katta.
Aa, teşekkür ederim.
Kes şunu, kes kes kes! Bu ses kulaklarımı tırmalıyor, yeter!
Ben Japonya'nın en iyisi.
Ay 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 hayır, hemen bir şeyler yap. Bu ses beni delirtecek Nobita, hadi bir şeyler yap.
En
Beş ve altıncı katları boş tutarım. Sen yedinci kata taşın. Orada rahat edersin.
Oo, harika. Bu katın harika bir manzarası var. Aa evet. Hey, bu bizim Dekisugi.
Ha? E, hani nerede o? Gözlerin çok keskin olmalı Suneo.
Ha!
Aa, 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 ay, yardım et.
Ay Nobita! Nobita! Tamam tamam, dur dur. Tuttum seni, sakin ol. Tuttum Nobita.
Ha?
Tamam dur.
Hey, bu gerçekten çok ilginç. Ben de bir oda kiralayabilirim, öyle değil mi?
Dekisugi merhaba.
Shizuka.
Sesini duyunca hemen geldim. Lütfen içeri gel.
Teşekkür ederim. Aa, o.
Dekisugi, sana bir üst kattaki odayı göstereyim.
Oo.
Ha? Dekisugi?
Kedi arkadaşlarım neredeler acaba? Annem evde kedi istemiyor ama yeni odadan haberi olmadığı için bir sorun olmayacak. Kedi arkadaşlarımla evde parti verebilirim artık.
güçlü olmak için bol bol kalsiyum almak gerekir. Kalsiyum almazsak güçsüz oluruz.
Ha? Shizuka'nın odasına ismini yazabilirim. Bu çok güzel olacak. <laughs>
Kalsiyum almadığı için güçsüz olanları...
Shizuka! Ha? Ha?
Hangisi bu? Bunu daha önce defterinde görmüştüm.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Dekisugi'nin Shizuka'nın odasında ne işi var?
Buna emin misin?
Bu nasıl olur?
Evet eminim. Bekle de getireyim.
Ha? Ha?
Ya, teşekkür ederim.
Dekisugi beni delirtiyor. Bunu bana ödeyeceksin dostum. Bunu yapabilirim. Yeni katlar inşa edeceğim. Dekisugi'yi Shizuka'nın çok uzağına koyacağım. En uzak odaya. Ha, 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 ha. Hayır, hayır. Ha, ha. Ha. Son anda yakaladım. <laughs> Dekisugi'nin iyice aklı karışacak. Bundan eminim.
Benim adım Cihan, Japonya'nın en iyi sesiyim. Hatta bütün dünyanın en iyi sesiyim. O kadar çok çalıştım ki bir an odanın sarsıldığını bile hissettim. Ama sorun yok, her şey yolunda görünüyor. Ben artık gideyim. Bu güzel sesi herkes dinlemek zorunda. <laughs> Suneo! Shizuka! <laughs>
Cihan'ın prova odası.
Ha? Ne? Bu, bu, bu çok garip. Oo, sanırım aşağı inmem gerek. Ha? Ah, ne? Burada neler oluyor? Aa, <laughs> hayır! Hayır, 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 aklım karıştı. Ah, Nobita!
Vay canına, bu gerçekten çok iyi.
Bakar mısınız?
Geliyorum. Ah, kim acaba?
Ee, kiralık oda tutmak istiyorum. Evin önündeki afişte yazıyordu.
Ha?
Ne?
Shizuka!
Nobita! Kiralık oda afişi de ne demek oluyor?
Hayır, şimdi ne yapacağım ben?
Nobita, bekle!
Buldum, bunu kullanarak kaçabilirim.
Bu haylazlıklarından bıktım artık. Bu defa seni affetmeyeceğim. Nobita! Hemen buraya geleceksin. Çok garip çıkıyorum ama yukarı ulaşamıyorum. Sonsuz gibi.
<laughs>
Basamaklar bitmiyor.
Bir kat kutunun içinde kalmış. Bu son kat. İşte bu da tamam.
Nobita, seni hiç affetmeyeceğim. Oh, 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 oh. Oh, yine bir merdiven. Oh, oh, bittim ben.
Ah.
Birlikte çok güzel vakit geçireceğiz. <laughs> İçimde kötü bir his var.
İnanılmaz. Evim kocaman bir saat kulesi kadar yüksek. Aa! Benim tuvalete gitmem gerekiyor. Tuvalet birinci katta kaldı. Ee, en altta. Ay tutamıyorum. Altıma kaçıracağım. Ay altıma kaçıracağım. Çabuk olmam lazım. Aa, aa, olamaz, merdivenler hiç bitmeyecek gibi.
Aa, aa, Nobita benim en iyi arkadaşım.
Çekil yolumdan Cihan. Hemen tuvalete gitmeliyim.
Gel buraya Nobita. Ha?
Ay, aa, asla başaramayacağım. Aa, başaramayacağım. Aa, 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 ay.
Nobita! Nobita, gelip keman çalışımı dinlemek ister misin?
O küplere dokundun değil mi? Ay!
Ben hiçbir şey görmedim.
Birleştirme ipi.
Bunu neden yaptın? Sana çok iyi bir fikir verdim ama sen bunu görmezden gelmeyi seçtin. Shizuka, bunu hak ettin sen. Şapşalsın.
Çok kötüsün.
Sen şapşalın tekisin.
Nobita, sen bir aptalsın. Aptalsın.
Şapşalca bir şey yüzünden tartıştık. Ama sonra bunun aslında benim hatam olduğunu anladım. Hemen geri döndüm. Özür diledim ama Shizuka beni görmezden geldi. Shizuka yüzüme bile bakmadı. Ardından eve girdi. Defalarca seslendim ama cevap bile vermedi. <laughs> Shizuka ile aramda her şey bitti. Bu her şeyin sonu oldu.
Her şeyden önce onunla hiç tartışmaman gerekirdi.
Ben şapşal bir çocuğum.
Ay. Birleştirme ipi. Önce ipin bir ucunu sana bağlayalım. Hı. İpin diğer ucunu da Shizuka'ya bağlayacağız. Sonra birbirinizi çekmeye başlayacaksınız. Birbirinizden ne kadar uzak olursanız olun on dakikada birleşeceksiniz.
Hı? Ya sonra?
Sonra Shizuka'dan özür dileyeceksin. O seni affedene kadar.
Ama nasıl? Bu ipi Shizuka'ya nasıl bağlayacağım?
Aa, hı, sana bakmadığı bir anı kolla. Fırsatı bulduğun zaman da çabucak bağla. Hı. Ay, bu kadar.
Tamam, bunu ona bağlayacağım. Aa, aa, aa,
Hayır, hemen git
Aa,
Doraemon!
buradan.
ha, git.
Böyle çok daha kötü oldu.
Ne diyebilirim ki?
Aa, bittim ben. Her şey bitti.
Eminim dışarı çıkacaktır dostum. Oraya kadar beklemek zorundasın.
Tamam. Ben de Shizuka çıkana kadar kapının önünde beklerim. Bunu yapabilirim.
Oy!
Ah, ah, ay. Ah, affedersin. Görüşürüz. Görüşürüz ya.
Dur bakalım.
Ah,
Böyle çekip gidebileceğini mi sanıyorsun sen?
ah, acelem var. Bırak beni gideyim. Ah, ah, ah.
Ha? Bekle Nobita! Bekle dedim. Bunu bana ödeyeceksin. Kaçma, dur dedim. Gel buraya. Nerede bu? Ah, görürsün sen. Bunu unutmayacağım. İntikamımı başka zaman senden alırım nasıl olsa.
Yakalanırsam başım derde girer. Eve dönmek en iyisi. Bu ipi Shizuka'ya bağlamak zorundayım. Onunla barışmak için tek çarem bu. Orada. Tamam. Hayır, iplik kitaba dolandı. Merhaba Shizuka. Şey, ben... Bekle beni Shizuka. Gitti. Ah, iplik bir işe yaramadı Doraemon. Bağlamak hiç kolay olmadı ama bir şey değişmedi. Ben elimden geleni yaptım ama olmadı. Her şey hala eskisi gibi. Beni dinliyor musun?
Bu etkisini hemen göstermez.
Ha?
Bu yavaş yavaş olacak bir şey. Yavaş ama emin adımlarla birbirinize çekileceksiniz.
Ha? Yavaş yavaş mı? Ha? Aa,
Gördün mü? Etkisini göstermeye başladı.
kontrolüm dışında hareket ediyor gibiyim.
Ha? Ben aksi yöne gitmek istiyorum ama olmuyor. Sanki görünmez bir ip tarafından çekiliyor gibiyim.
<laughs> Sanki manyetik bir güç tarafından çekiliyor gibiyim. Hmm. Aa, aa!
Nobita nereye kayboldu acaba? Onu mutlaka bulacağım. Ha?
Olamaz. İpin çekme gücü çok kuvvetli. Yardım et Doraemon, çabuk.
Hmm. Ha? Ha? Ah, bu, bu da ne böyle? <laughs> Çok komikmiş.
Artık güvendeyim. Shizuka ile buluşmaya gidebilirim.
Beni çeken bu şey ne olabilir acaba? Gerçekten çok tuhaf ve çok güçlü. Aa!
Evet hissediyorum. Shizuka'nın yaklaştığını hissedebiliyorum. Ha, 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 hayır. Ha, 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 ha. Anlamıyorum. İplik buna nasıl bağlanmış olabilir? Ha? Ha! Ha! Ha!
<laughs> Çok eğlenceli.
Bütün ipliği kullandık ama. Yaşasın!
Yaşasın.
Oh. Ah, bu da tamam. İpliğin etkisi çok güçlüymüş Shizuka.
Merhaba Suneo. Ben de seni arıyordum. Kitabını iade etmek istiyordum. Teşekkür ederim.
Aa, merhaba. Nasıldı? Beğendin mi kitabı?
Evet.
Söyle bakalım. Bu kitabın yazarı... Aa, ay, ay, ay neler oluyor böyle? Aa, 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 ay.
Ah, vay canına, çok kuvvetli çekiyor Shizuka. Hızlı koşamıyorum, dur. Ah.
Ay, ay öne doğru gidemiyorum. Aa, ha, aa, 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 aa. Sana çok teşekkür ederim. Patenlerimde bir sorun var sanırım. Düz gitmekte çok zorlanıyorum.
Shizuka'nın buralarda olduğunu hissediyorum. Hı? Ha? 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 Ha?
Merhaba Doraemon.
Merhaba Shizuka. Nobita'yı buralarda gördün mü?
Hı?
Hı?
Nobita'nın adını bile duymak istemiyorum.
Aa, olamaz. O ipliği nereye bağladı acaba?
Hey! Merhaba Shizuka, Doraemon.
Ha? Ha? Bu birleştirme ipi mi yoksa? İçimde kötü bir his var. Ay, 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 Nobita! Ay, ay! Nobita, ipten kurtul! Aa, Nobita! Olamaz!
Hayır, o zaman Shizuka'yı göremem.
Aa, bu olamaz. Umarım bu iradeni onu tekrar görmekle ödüllendirirsin. Elimden bir şey gelmez. Nerede? Nerede? Nerede bu? Ah, işte orada. Hey Suneo! O kitabı ödünç alabilir miyim dostum?
Aa, bunu mu?
Shizuka bana okumak istediğini söyledi de.
Shizuka okumak istediğini mi söyledi ama daha yeni iade etti. Aa.
Shizuka, artık kaçamıyorum. Shizuka bu yakınlarda mı yoksa? Hayır, bu gelen Doraemon.
Nobita! Shizuka'yı yakında görebileceksin.
Sahi mi? O zaman beni affedene kadar özür dilerim. Beni affetmeden vazgeçmem. Ha, ha, ha. Doraemon! Aa! Eğer ona uçuyorsan beni de götürebilir misin dostum?
Shizuka!
Hı? Doraemon, Nobita nerede?
Al. Bu Nobita'yı sana getirir.
Aa, yine mi?
Kalanı siz halledersiniz.
Ha, evet, hissedebiliyorum. Shizuka'yı göreceğime eminim artık. Evet bu o, Shizuka.
Bu çok tuhaf bir duygu. Nobita'nın nerede olduğunu bilmediğim halde sanki bir güç tarafından ona doğru çekildiğimi hissediyorum.
Shizuka!
Aa!
Hı?
Hayır!
Oy, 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 oh, oh.
Hayır! Hayır! Hayır!
<laughs> Hoş geldin dostum. Seni çok özledim Nobita.
İpliği kaybettim. Artık çok geç. Shizuka'yı bir daha göremeyeceğim.
Nobita!
Shizuka.
Nobita!
Shizuka, yaptıklarım için çok üzgünüm.
Tamam, bunun için üzülme artık. Sen iyisin değil mi? Bekle. Aa, özür dilerim.
Hayır, ben iyiyim. Acımadı ki.
Tamam. Evet.
Teşekkür ederim.
Hı. Hı.
Çok güzel.
Evet.
<laughs>